Benim kalbimde artık yalnız sen varsın. Sen karanlığı aydınlatan uğurlu ışığımsın. Ayrılığa mühür olan gözyaşımdasın. Bırak, bırak ruhum da, sevdam da sende kalsın. Gün doğumunda güneşte, gece ay ışığındasın. Toprağıma şifa olan yağmur damlasındasın. Tüm mucizelerin içinde biraz sen varsın. Bırak yüreğim de, hayallerim de sende kalsın. Bedenime umuduyla sıhhat olansın. Tebessüm ediyorsam içinde sen varsın. Sen vuslat ümidiyle beni hayata bağladın. Bırak geçmişim de geleceğim de sende kalsın.